Dakika başı emzirmekten, alt değiştirmekten, uykusuzluktan zevk aldığını söyleyenler bile var. Bense evden kaçıp gitmek istiyorum. Annelik duygularım yok galiba benim.
Vallahi bu dosyaya göre siz bayağı bir annesiniz. Hatta kadın doğum doktorunuz da ne demiş biliyor musunuz? O bayağı bir anne demiş. Yeni doğum yapmışsınız. Annelik duyguları dediğiniz şeye de biz hormonlar diyoruz. Ki onlardan sizde maşallah fazlasıyla var. Öyle yazıyor burada. Sorunsuz bir gebelik, rahat bir doğum, kesintisiz emzirme. Full paket. Müjdemi istiyorum. Annesiniz siz.
Peki anneyim. Ama inanın kendimi taşıyacak gücü zor buluyorum. Şu burun akıntılarımdan bir türlü kurtulamıyorum mesela. Bazen bir öksürük tutuyor, karnıma kramplar giriyor. Hiç bu kadar sarı ve solgun biri değilimdir aslında. Yüzümü görüyor musunuz?
Bakayım. Beslenme nasıl?
Ha, iyi besleniyorum. Annem sağ olsun doğumdan beri destek oluyor bana. Her sabah beni yataktan kaldırıp kahvaltıyı domates suyuyla birlikte önüme koyuyor. Annem olmasaydı ben bu kadarını bile yapamazdım.
Evet. Anne hanım. Şimdi bir takım tahliller yazdım size. Bir koşu gidip bunları yaptırıp geliyorsunuz, tamam? Koşu derken mecazi anlamda yani. Aysel hemşire.
Buyurun hocam.
Hay adamım benim be. Telepati ha? Çay. Tak.
E, sağ olun hocam.
Hocam bu arada motorunuz hayırlı olsun. Kazasız belasız kullanın.
Eyvallah, teşekkürler Aysel hemşire.
Hep imrenmişimdir motorla gezenlere.
E, ben de gezerim.
Öyle mi? Var mı senin motorumuz o?
Yok, e, köydeyken deli sürerdim. Seleye oturmadan, yaylana yaylana. Cambaz buzu derlerdi bana.
Öyle mi? İyi. Hadi canı çekmiştir, bir tur at da gel.
E, gerçekten mi süreyim mi hocam?
Sür sür. Aysel hemşire, senin de canın çekmiştir belki. Ha? Hadi git sen de bir tur at. İki rüzgar yapsın sana muzo.
Olur hocam.
Hı. Gitmeden yalnız bana bir boş oda ayarla, tamam mı? Biraz dinleneyim. Hak ettim. Öyle değil mi? Sen de o emanetimi ver benim.
Heh, e, buyurun hocam.
Hocam şu an bütün odalar dolu.
Ee, ne yapalım? Korudayım o zaman ben, tamam mı?
E, gidelim biz de o zaman.
Canım, iyi misin bir tanem?
İyiyim hayatım. Hem de hiç olmadığım kadar çok iyiyim.
Hadi ya. Yani bu şahane bir şey tabii de. Acil çağırınca sana bir şey oldu sandım. İki elim kandaydı. Koştum geldim. Doktorum ya ben. Ameliyat falan.
Ee, hastaya ne oldu peki?
Hangi hasta?
E, ameliyat ettiğin hasta aşkım.
Ha yaşıyor, merak etme.
Ha, iyi bari. Yani sonuçta birinin ölümüne sebep olmak istemeyiz. Burada kavuşup sarılacağız derken.
Hocam saygılar.
Sen merak etme. O iş bende.
Kahramanımsın sen benim.
Canımsın.
Uzo,
Buyurun hocam.
Canım.
şunun bitmeyeni olabilir mi acaba? Ha? Bitmeyen çay. Öyle bir şey icat edebilir miyiz?
Hocam sizin için aslında semaveri hep açık bırakıyorum ama.
Ne yaptın motoru? Park ettin mi? Aynı yere park etseydin.
Hocam park etmedim ki. Gerek kalmadı.
Ne oldu?
Yerimden bile kıpırdatamadım. Motosiklet demeye dilim varmıyor.
Binemedin.
Yok, bindim. Bindim ama derhal indim. Maazallah Aysel hemşiremi düşürürüm falan. Motosiklet motosiklet değil. Azman gulyabani. Hocam demin ki hasta bir numaralı odadaymış, bu da dosyası. Buyurun. Saygılar hocam.
Çay.
Hemen hocam.
Bitmeyeninden ha.
Hemen.
Evet. Evet, hata sende. Yani bağışıklık sisteminde. Olsun, olur. Hepimizin başına gelebilir. Bağışıklık sistemimiz bazen hatalı çalışabilir. Raydan çıkar, biz de tekrar rayına oturturuz onu. Yalnız senin durumun biraz farklı. Sen öyle hemen atlatamayabilirsin. Çünkü senin hatanın bir yardakçısı var. Annen.
Annem mi? Nasıl yani?
Domates suyu. Hı? Annenin her sabah önüne koyduğu domates suyu. Domates suyunu sevmiyor vücudun. Olabilir, benimki de sevmiyor. Domates suyunun içindeki histamin bütün vücudunu istila ediyor. Midendeki kramplar, baş ağrısı, burun tıkanıklığı, yüzündeki renk değişimi vesaire hepsi o yüzden.
Domates.
Domates.
Domatesi kes. Tamam mı? Bir de anneni kes. Annene muhtaç olduğun fikrini kes, at kafandan. O bebeğin annesi sensin. Bebeğini nasıl büyütebileceğini içgüdüsel olarak biliyorsun. Annenin söylediklerini boş ver, dinleme. İçindeki sese kulak ver. Tamam mı? Annişko.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.